Ne yaptın ya? Görüşemedik bayağıdır.
Evet, bayağıdır görüşemiyoruz ya.
Ne güzel bir ilişkimiz vardı aslında.
Evet, bozulmasaydı öyleydi denilebilir.
Ne yaptın bu süreçte?
Ya çok bir şey yapmadım aslında. Yani sadece sekiz tane kızla birlikte oldum. üç tane böyle bir değişik flörtlerim vardı. Onlarla görüştüm. iki tane de böyle ciddi gibi olup bozuştuğum oldu gibi. Sen neler yaptın?
Benim de işte bir tane arkadaşım oldu öyle.
Arkadaşın.
Evet.
Normal.
No- normal evet yani. E, elimi bile tutmadı.
Normal arkadaşın. Değdi mi? Temas var mıydı?
Yok, yok, hayır.
Hiç.
Sen kendine baksana be. Bütün alemin kızını götürmüşsün.
Lan ne varmış bende?
Nasıl ne varmış?
Gittin.
dört, sekiz, beş, on iki.
Gittin bir tane adamla görüştün.
E, evet ama arkadaş olarak.
Bunu iki sene sabredemedin mi?
Yok. Yani arkadaşım ama yani.
Yani şu kadarcık iki sene bekleyemedin ha?
Yani bir arkadaşım sadece nor...
E ben şimdi seninle nasıl barışacağım? Ben seninle nasıl görüşeceğim?
E ar... Hiç konuşturmuyor da ki bu. Yani arkadaşım götürmediğin kadın kalmamış, onun farkında mısın?
Lan ne götürdüm sana, saydım zaten. Ne var onda?
Sen iyi misin? <laughs> Ya arkadaşım diyorum, normal çay kahve içtik. Sen yemediğin alt kalmamış. Benim psikolojim bozuldu ya. Bana diyor elini tuttum o yani değmediği yeri kalmamış ya, bana neler söylüyor ya.
La git sen pisleşmişsin ya. Ben artık seni hayatıma alamam yani.
Aa.
Nasıl alacağım ki?
Zaten ben seni almam. Şu haline bir bak ya. Dönmüş diyor ki elini tuttum yani. Bir arkadaşım oldu diyorum. Keşke olsaymış. Gidiyorum ben ya. Ya pis kadın mı?
Git ya pis kadın. Evet.
Dokunulmadık yerin kalmamış. Sen neden bahsediyorsun?
Ne anlatıyorsun sen de? Ne yapmışım ben? Sadece birkaç defa tatile gittim. Ne var bunda?
Ha sadece tatil, denize girdin geldin.
Evet.
Hiçbir şey...
Sadece benim de aynı şekilde birkaç tane kız arkadaşım oldu. Ne olmuş yani?
Anladım. Ben gidiyorum ya, sen kafayı yemişsin.
Ya sus be. Ne anlatıyorsun lan sen?
Hmm.
Git lan buradan. Ucube karı seni.